Düzce İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri sokağa çıkma kısıtlaması kapsamında D655 Zonguldak Düzce Karayolu'nda denetim gerçekleştirdi. Denetimler esnasında Akçakoca istikametinden Düzce istikametine seyir halinde olan otomobil sürücüsü DA uygulamayı görerek ters şeritten kaçmaya başladı. Bu esnada yapılan uygulamayı denetlemek için gelen Düzce Asayiş Şube Müdürü İsmail Caran, DA'nın kullandığı aracın ters şeritten kaçtığını görüp aracı durdurdu. Aracın içerisine binerek tekrar uygulama noktasına getirilen sürücü DA ve yanında yolcu olarak bulunan BB'nin sokağa çıkma kısıtlamasından muaf olmadıkları ve izinsiz dışarı çıktıkları belirlendi. Araç sürücüsü DA ile BB'ye sokağa çıkma kısıtlamasında sokakta oldukları için 3150'şer lira idari para cezası yazıldı. Ayrıca araç sürücüsüne ilgili maddelerden 8002 lira adli para cezası uygulandı.
Evet abi.
Slalom yapıyor ya.
Kaçarakken yakalandı. Kapatıyorlar bizden.
Toplumu ilgilendiriyor.
Vallahi çalışmamız için.
Bu bizi ilgilendirmiyor.
Ben bu çocuğun üstüne çıktım.
Anlıyorum sana, bu bizi ilgilendirmiyor. Toplumu ilgilendiriyor.
Abi çekmeyin bizi ya. Lütfen ya.
Kimlikleri aldın mı?
Bir şey var değil mi?
Galiba. Yerin TC'sini alacağız. Ne çekiyor?